Merhaba arkadaşlar. Bu Barbie'nin evi. Barbie 2 haftadır yoktu. Tatilden dönüyor bugün. Ben de marketten bir şeyler aldım. Bu çantada sebze ve meyveler var. Meyveleri bu sepete koyalım. Şeftali, muz, kırmızı elma, kiraz, karpuz, üzüm. Masanın üzerine koyalım. Sebzeler de doğru buzdolabına. Balkabağı, kırmızı dolmalık biber, brokoli, domates, kabak, havuç, salatalık, bezelye ve sarımsak. Alışveriş sepetinde de bir şeyler var. Eti ve balığı bozulmadan buzdolabına koyalım. Sütü ve yumurtayı da buzdolabına koymalıyız. Ekmekler ekmek sepetine. Ambalajlar çöpe. Çikolata, reçel, makarna ve mısır gevreği tezgahın üzerinde durabilir. Patlamış mısır. Film izlerken yiyebilir. Bu çantada da banyo malzemeleri var. Diş fırçası, diş macunu, sıvı sabun, banyo lifi, duş jeli ve şampuan.
Ah, Barbie de geldi işte.
Merhaba.
Merhaba Barbie, hoş geldin.
Of, yolda çok yoruldum Ayşe. Arabamı sen garaja koyabilir misin?
Tabii Barbie. Valizleri alalım. Anlat bakalım Barbie, tatil nasıl geçti?
İnanılmaz da Ayşe. Sana anlatacak çok şeyim var. Aa, bu arada alışveriş yapmışsın. Çok teşekkür ederim Ayşe.
Rica ederim Barbie, sen dinlenmene bak. Arkadaşlar görüşürüz. Valizleri asansörle yukarı gönderelim.